Sevgili öğrenciler ve sayın veliler, tekrardan bir eğitim sınıfına hoş geldiniz. T V eğitim sınıfına hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuz matematik olacak. Çocuklar, çok ilginç bir konu işleyeceğiz. Çok ilginç bir konu işleyeceğiz hep beraber. Ee, bugün hem daha küçük sınıfları hem daha büyük sınıfları, yani üçten beşe kadarki sınıfları ilgilendirecek bir konu işleyeceğiz. Öncelikle çocuklar, sırasına göre işlemler ve parantez işlemlerini inceleyeceğiz matematik sorunları içerisinde. Öncelikle bugün kısa bir videomuz var ve ondan sonra elektronik tahtamızı da kullanarak beraber bazı işlemleri işleyeceğiz. İstiyorsanız hep beraber dersimize başlayalım. Evet. Şu anda videomuz çocuklar parantezli işlemler hakkında olacak. Sayılar biraz daha büyük olabilir. Çarpma, bölme, toplama, çıkartma gibi işlemleri ve bunların sırası, işleniş biçimi de olacak ve en sonunda da kafaları karıştıracak bir örneğimiz olacak. Aslında bütün dünyayı şu anda kafasını karıştıran bir işlem. Özellikle çocuklar, mevzumuz sürekli aynı. Bu aralar hep evdeyiz, canlarımız sıkılıyor, psikolojik olarak bazı sorunlar yaşıyor olabiliriz. Dışarı çıkma isteğimiz olabilir. Aman evlerimizde oturalım, evde kalalım. Hem kendi sağlığımızı hem sevdiklerimizin sağlığını bu korona virüsten koruyalım ve inşallah bu durumu hep beraber bir sonraki devirde de atlatalım. Çocuklar, sloganımız neydi? Evet, ben duyuyorum. Korkma, korun. Yani korunmak için yapmanız gereken her şey, elinizden gelen her şeyi yapın. Ellerinizi yıkayın, tırnaklarınızı kesin.
Ayaklarınızı yıkayın, dişlerinizi yıkayın, elbiselerinizi temiz tutun, etrafınızdaki masaları, oyuncakları, her şeyi temizleyin, titiz bir şekilde davranın. Çok fazla sosyal mesafelerinizi koruyun çocuklar, bir metre. Bakmayın, öğretmen öğretmen şu anda şu anda televizyona çıktığı için ve burası bir steril ortam olduğu için aslında bir sürü şey görmüyorsunuz üstümde. Ben dışarıda dolaşırken çocuklar özellikle ellerimde eldiven olmak üzere cebimde de cebimde de mask, maske var. Bu mas- maskeyi de dışarıda taşıyorum ve emin olun ki bir metre mesafeyi insanlarla aşmıyorum. Tekrar matematik dersimize biz bir dönelim. Parantezli işlemlere geri dönüyoruz çocuklar. <clears throat> Bir bakalım çocuklar. Şimdi bu parantezli işlemler nedir? Yani parantezleri herkes gördü. Bir bakalım. Şurada iki tane sorumuz var. dokuz çarpı dört artı on iki eşittir ne kadar? Ve kırk sekiz eksi yirmi artı on altı eşittir ne kadar? Bu iki örneği işleyerek sonra da biz kendi örneklerimizi, bazı kendi örneklerimizi vererek bu konuyu bugün işleyeceğiz çocuklar. Hemen videomuza bakıyoruz çocuklar. Şimdi videomuz ilerledikçe bu işlemlerin aslında bir sırası olduğunu çocuklar. Hemen bakalım bu neymiş sıra diyor. Parantezli işlemlerde, doğal sayılarda, parantezli işlemlerde parantez, yani bildiğimiz iki tane parantez ilk önce hangi işlemin yapılacağını gösterir. Yani çocuklar bir soru içerisinde eğer ki parantez varsa sıralama her zaman parantez içerisindeki işlemi kapatmakta olacaktır. Tamam. Ondan sonraki işlemler ondan sonra devam ediyor. Tabi parantezli işlemden sonra gelen işlem çocuklar çarpma ve bölme işlemidir. Ve çarpma ve bölme işleminden sonra da eksi ve artı işlemleri gelmektedir. Parantezli işlemlerde önce parantez içindeki işlem yapılır. Yani şu parantezin içerisindeki işlem bitirilir. Bulunan sayı ile işleme devam edilir. Yani bizim parantez içerisinde bulacağımız sayıyla işlemimize devam edeceğiz. Bakalım bu nasıl devam edecek çocuklar. Videomuzu oynatalım. Bakalım matematik yardımcımız bize nasıl gösteriyor bunu. Hemen şimdi dokuz çarpı ilk örneğimizi, yukarıdaki ilk örneğimizi beraber işleyeceğiz çocuklar. Dur bakalım burada daha bir şey diyor. Kısaca diyor, ünlem işareti. Kısaca tek yapmanız gereken ilk önce parantez içerisindeki işlemleri bitirmek, yapmak ve daha sonra bulunduğu o sonuç ile diğer işlemleri yapmaktadır. Yani tekrar bizim söylediğimizi tekrar bir tekrarlama biçiminde oldu bu ve devam ediyoruz çocuklar. Şu anda işleyeceğimiz konuya devam ediyoruz. Bakalım bir. Evet, örneğimize geldik. dokuz çarpı dört artı on iki. Ne dedik çocuklar? Önce parantez içerisindeki işlemi, önce şu işlemi hep beraber bitirelim. Yani şu sayıyı önce bir bulalım. Bakalım bir. Evet.
Evet, bu işlemimizi şu anda ufak bir tahtada ben beraber sizinle işleyeyim çocuklar. Hemen tahtamıza dönüyoruz. Önce bir tahtamızı şuradaki yazılardan silelim. Evet ve hangi renkti? Yeşil renkti benim sevdiğim. Evet, bir kalemimizi kontrol edelim. Ne vardı? dokuz çarpı parantez içerisinde, hatırlayamadım bir dakika çocuklar, hemen bakalım. dört artı on iki, dört artı on iki ve sorumuz eşittir kaç? Hemen buradaki işlemi bulmuştuk demin, değil mi? dört artı on iki, dört artı on iki. Hemen alt alta sıralıyoruz, unutmuyoruz. En doğru şekil alt alta sıralamaktır. dört artı on iki, altı. Yukarıdaki sayıda kalıyor bir. Yani şurası ne yaptı? on altı çocuklar. Bir sonraki sayımıza geliyoruz. dokuz çarpı on altı eşittir. Hemen şunu da hesaplayalım çocuklar kenarda. dokuz çarpı on altı ve on altı çarpı dokuz aynı olacağı için sayıların yerini bir değiştirelim. on altı çarpı dokuz eşittir. Hemen bir alta bir çizgi çiziyorduk değil mi? Evet, duyuyorum seslerinizi, bunu bildiğinizi biliyorum. dokuz çarpı dokuz ne yap? dokuz çarpı altı kaç yapıyordu? elli dört. Evet, duydum. dördü şuraya, beşi de şuraya yazıyoruz. elli dört. Sonra ne yapıyorduk çocuklar? Şuradan bir çizgi çiziyorduk. Peki dokuz çarpı bir kaç yapıyordu? dokuz. Buraya bir artı koyarsak ve şu, şunları çizersek. Şuradaki dördü hemen sırasına göre aşağıya indirelim. dört, dokuz artı beş ne kadar yapıyor? on dört yapmaktadır. dördümüzü buraya koyuyoruz çocuklar ve biri şuraya yazıyoruz çocuklar. Unutmuyoruz. Neden? Hatırlamıyoruz, yazıyoruz. Her yerde boş yerimiz var. Ve sonra da şu biri aşağıya indiriyoruz ve sayımız yüz kırk dört. Evet, yüz kırk dört. Bu işlemleri, şu iki işlemi çocuklar yaparak takip ediyorsunuz. Ve bu iki işlemi yaptıktan sonra sayılarımızı bu şekilde bulmaktayız. Ve istenilen cevap yüz kırk dört olmaktadır. Yani işlemimizi hep beraber yap- yaptık. Şimdi tekrar bu sayfamızı sileceğiz. Evet. Ve örneğimize tekrar geri döneceğiz. Ör- örneğin işleniş, işlenişi doğru. Yani önce parantez biçiminde, parantez içerisindekini alıyoruz çocuklar. <clears throat> Şimdi bir sonraki işlemimize gelelim. Hı, evet, bir işlemimiz daha geldi. kırk sekiz eksi yirmi artı on altı. Önce ne yapacağız çocuklar? Sırasına göre ilk önceki yapmamız gereken işlem kırk sekiz eksi yirmiyi artı şeyi bulmaktır. Evet. Önce kırk sekiz eksi yirmi, yirmi sekiz çıkmaktadır. Doğru. Hemen yirmi sekizimizi buraya yazıyoruz. Ve bir sonraki işlem yirmi sekiz sayısını artı on altıyı hep beraber, hep beraber buluyoruz çocuklar. Şimdi yazıyoruz yirmi sekiz artı on altı ve bunun cevabı kırk dört. Evet. Bu işlemi de yaptık. Çocuklar ne dedik? Ne dedik? Neydi? kırk sekiz eksi kaçtı çocuklar, ben de unutuyorum bazen. yirmi artı on altı yirmi. Parantez kapatıyoruz. Artı on altı. İlk önce ne yapıyorduk? Şu iki işlemi kırk sekizden yirmiyi çıkartalım çocuklar. Mutlaka alt alta yapalım çocuklar. Çünkü alt alta yaptığımız zaman hata yapma oranımızı azaltmaktayız. Hemen bakıyoruz. sıfırı sekizden çıkarırsak elimizde ne kalır? sekiz kalır. Peki dörtten iki çıkartırsak elimizde ne kalıyor? iki kalıyor. İşlem doğru. yirmi sekiz. Önce parantez içerisinde bitirdi. Sonra da ikinci işlemimiz neydi? yirmi sekizi on altı ile toplayacağız. yirmi sekiz artı on altı. Hemen şurada da bakıyoruz çocuklar. Şimdi burada çocuklar unutmayın. Bazı, bazı öğretmenlerimiz şuraya, bazı çocuklar da aklımızda tutalım diyor. Bence hayır çocuklar. Şunu yaz-, yazarsanız çok daha net bir şekilde hata yapma oranınızı azaltmış olursunuz. altı artı sekiz artı altı on dört yapmaktadır. on dördü nasıl yazıyoruz? bir buraya, dört buraya. Şimdi o biri buraya yazdık ya. Şimdi bu sırayı toplayalım çocuklar hep beraber. bir artı iki, üç artı bir, dört ve işlemimiz kırk dört. Hemen şuraya yirmi sekiz artı on altı eşittir kırk dört. Hemen şuraya başka bir boyayla biz bunu tam net olarak gösterelim çocuklar. Önce şu işlemi yapıyoruz. Sonra şu işlemi yapıyoruz çocuklar. İkinci işlemi yapıyoruz. Yani birinci işlem, ikinci işlem ve sonuç kırk dört çıkmaktadır. Hemen videomuza geri dönelim. Şu sayfamızı silelim ve videomuza geri dönelim. Üçüncü bir işlemimiz daha olacak çocuklar. Bu biraz daha zor bir işlem olacak ama hep beraber yapacağız. Sayılar büyük. Hiç problem değil. <laughs> Bu arada toplama, bölme, çıkartma gibi işlemlerimizi de yapıyor. dört yüz eksi iki yüz elli altı bölü dört eşittir kaç? Önce çocuklar ne yapacağız? Bölmeyi yapacağız parantez içerisinde. Yani iki yüz elli altı bölü dört eşittir altmış dört. Bir sonraki işlemimiz ne olacak çocuklar? Bir sonraki işlemimiz dört yüzden iki yüz elli altıyı çıkartmak. Hemen bir bakalım.
Ve üç yüz otuz altı çıktı sayımız çocuklar. Bu işlemi beraber yapalım mı çocuklar? Biraz zor bir işlem gibi benziyor. Fakat ben size temin ederim ki çok kolay bir işlemdir. Hep beraber bu işlemimizi de yapıyoruz çocuklar. Tahtada bunu beraber işliyoruz. Hemen şurada kalemimizi seçiyoruz. Evet. Kalınlığımızı seçiyoruz. Evet, bakalım güzel mi? Evet, daha küçük oldu. Ama daha güzel oldu. Şimdi ne kadardı? dört yüz dört yüz eksi iki yüz elli altı bölü dört eşittir ne kadar? Önce birinci işlem sıramıza göre çocuklar ne yapıyorduk birinci sıra, birinci işlemimiz şu. İkinci işlemimiz şu. Yani şunlar işlemlerimiz. Hangi işlem? Neden birinci işlemimiz bu? Çünkü burada çocuklar neyimiz vardı? Duyuyorum sesleri. Parantezimiz vardı. Daima parantezler ilk işlemdir çocuklar. Hemen şunu değiştirelim ve işlemimize devam edelim. Şurada kenarda yazalım. iki yüz elli altı. Bu kalın oldu biraz. Düşürelim kalınlığını. Evet. Bölü dört eşittir. Bir bakalım çocuklar. ikide kaç tane dört bulunmakta? Sayamıyorum parmaklarla, bulunmamakta. Peki o zaman biz hangi sayıdan dördü arıyoruz? yirmi beş içerisinde kaç tane dört var sayalım çocuklar. yirmi beş içerisinde sayıyorum. Parmaklarla bunu hep beraber hadi sayalım çocuklar başlarımıza. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yirmi sekiz fazla oldu. O zaman bir parmağımızı geri çekiyoruz ve kaç oluyor? yirmi, yirmi dört. Yani altı tane dört var. Hemen şuraya altı yazıp, altı yazıp altıyı da dört ile çarpıyoruz. Yani ters işlem uyguluyoruz. Ters işlemin uygulamamızın sebebi altıyı dört ile çarpma işlemini yapıyoruz. Ve bu elde ettiğimiz çarpımı da hemen şuraya yazıyoruz. yirmi dört eksi yirmi beş eksi yirmi dört. Şurada çocuklar şimdi göreceksiniz. dört eksi bir kaç kalıyor? beş eksi dört kaç kalıyor? bir. iki eksi iki sıfır. Fakat sıfırı burada yazmıyoruz. Bir sonraki sayımız altı sayısını hemen çocuklar aşağıya indiriyoruz. Hop. İşte şurada. Şimdi de hep beraber on altının içerisinde kaç tane dört varmış parmaklarımızla mutlaka sayalım. En kolay yöntemi budur çocuklar. Kaç on altı içerisinde kaç tane dört varmış? dört, sekiz, on iki, on altı. dört tane dördümüz varmış çocuklar. Hemen dördümüzü buraya yazıyoruz. dört. dört çarpı dört on altı.
Eksi koyuyoruz buraya ve sıfır. İşlem doğru. Yani bu birinci işlemimiz çocuklar. Bu işlemi önce şu işlemi yapmak zorundayız. Ve burada elde ettiğimiz altmış dört sayısını hemen hep beraber şuraya yazalım. altmış dört. Yani iki yüz elli altı bölü dört eşittir altmış dört. Bu neydi çocuklar? Birinci işlemimiz. Peki ikinci işlemimiz ne çocuklar? Hemen şuraya gelelim. İkinci işlemimize gelelim. dört yüz eksi altmış dört. Bu ikinci işlemimiz çocuklar. Peki bu işlemi nasıl bulacağız? Hemen bakalım. Hemen bir önceki örnekte olduğu gibi yazıyoruz dört yüz ve hemen altında altmış dört. Çocuklar özellikle özellikle bunu yaparken çok önemli bir şeydir. Birlikler birliklerin altında, onluklar onlukların altında, yüzlükler yüzlüklerin altında, binlikler binliklerin altında. Yani sayılar mutlaka doğru sıralamada olmalıdır. Eğer ki sayılarımız doğru sıralamada olma, değilse biz o zaman yaptığımız bas, yani toplama çıkartma gibi işlemlerde bir hata yapabiliriz. Hemen şuradaki çocuklar şeyi bakıyoruz. Eksi yazıyoruz. Ve şimdi size ben bir şey göstereceğim öğretmen olarak. Hemen çocuklar. sıfır eksi dört olabilir mi? Hayır. Hemen şuraya bir tane bir yazıyoruz çocuklar. Ve bunu hop on eksi dört olur mu? Olur çocuklar. on eksi dört olur. ondan dört çıkarırsak ne kadar kalacaktır elimizde? altı. Peki. Ondan sonra çocuklar yapmamız, dikkat etmemiz gereken bir işlem var. Hemen size bunu hatırlatayım ben. Yani önce şu eksi biri yukarıda çıkarttığımız biri şuradaki ondan çıkartalım. Yani burada o zaman elimizde kaç kalıyor? dokuz. Şu biri de çıkartmış olduk. Peki. Elimizde dokuz kaldı ya. Bu sefer dokuz eksi altı ne kalacak elimizde? Evet. Bunu da unutmuyoruz çocuklar. Buradan da bir bir aldık. Çünkü gene sıfırdan biri çıkartmaya çalıştık ya. Bir bir de buradan aldık. Yani bu eksi bir. Tekrar onun üstünde. Burada ne kalacak? dokuz eksi altı üç ve en sonundaki işlem çocuklar eksi bir dörtten çıkartıyoruz. üç. Ve elde ettiğimiz sayı çocuklar üç yüz otuz altı. Yani elde ettiğimiz sayı üç yüz otuz altı. Şuraya sayımızı yazalım. üç yüz otuz altı. Ve sayımız da buradaki ödevimiz üç yüz otuz altı. Bu işlemleri çocuklar birinci işlem, ikinci işlem olarak mutlaka sırasına göre yapmalıyız. Hemen bir videomuza geri bakalım. Evet, işlenen videolar, işlenen videolar doğru. Ve bunun sırasını da sırasıyla da yapmışlar. Tabii biz örneğimizi çocuklar tahta üzerinde de birer sefer güzel bir şekilde işledik. Bakalım başka bir örneğimiz var mı? Zannetmiyorum olacağından. Şimdi ben bir örnek vereceğim çocuklar size. <laughs> Ve bu örnek üzerinden çocuklar hep beraber dersimize devam edeceğiz ve son olarak kitaplarınızda sayfa karmaşık işlemler sayfalarınızda bu işlemleri yapmanızı ev ödevi olarak isteyeceğim. Evet, şurayı da kapatıyoruz. Şimdi çocuklar tekrar tahtamıza dönelim. Bizim güzel tahtamıza dönelim. E, Tahtamıza döndükten sonra şu tahtamızı bir silelim. Ve evet, rengimizi de seçelim. Sırasına göre işlemler. Göre işlemler. Çocuklar ilk olarak sırasına göre işlemlerde ha, ne, ne vardır? Üst sayı. İkinci parantez. Üçüncü çarpma ve bölme. Ve dördüncü olarak da toplama çıkartma. Evet, toplama çıkartma. Hemen şuraya biraz yazım güzel değil, hemen şikayet duydum çocuklar. Öğretmen ne biçim bir yazı bu? Çocuklar elektronik tahtada <laughs> anca bu kadar bu kadar yazabiliyoruz. Normal tahtada yazımız daha güzel oluyor. Çünkü burada bilgisayar birazcık bazen geç kalabiliyor ve hata yapabiliyoruz. Üst sayı ne demekti çocuklar? Hemen bir bakalım. Örneklerimizi kırmızı boyayla verelim. iki üzeri iki. Üst sayı. Yani iki üzeri iki örneğimiz nedir çocuklar? iki çarpım iki. Önce bu işlem. Üst sayı işlemi. Sonra gelen işlem çocuklar parantezler işlemi. Sonra gelen işlem çocuklar çarpma, çarpma ve bölme işlemi.
Ve en sonunda gelen işlem çocuklar artı, artı ve artı ve eksi işlemi çocuklar. Bu işlemleri çocuklar sırasıyla hiçbir zaman unutmayın. Birinci işlem üç sayıdan kurtulmamızdır. İkinci işlem parantez, üçüncü işlem çarpma bölme ve dördüncü işlem toplama ve çıkartma. Bu sayfamızı izledikten sonra son bir örnekte beraber yapacağız ve bu örnekten sonra geri kalanlarını çocuklar siz evde yapıyor olacaksınız. Hemen şimdi tahtamızı silelim. Hı, tahtamıza geri dönelim. Sadece silelim. Evet. Ve bir işlem beraber yapalım hadi. Ben bu dersi sevdim. Tamam. İşlemimiz şu olsun çocuklar. üç üzeri iki çarpı yirmi yedi bölü üç, parantez kapatıyorum, artı dokuz eksi üç. Şimdi çocuklar burada göreceğimiz gibi hemen işlem sıralarımı, sıra, sıralamamızı yapalım. Ne vardı? üç sayı. Birinci işlem. Ne vardı? Parantez. İkinci işlem, ikinci işlem. İki tane parantezimiz vardı. Bir sonraki işlem çarpma. Üçüncü işlem. So, en son işlem dördüncü işlem toplama olacak çocuklar. Hemen bakalım. üç üzeri üç, üç üzeri iki ne yapıyordu çocuklar? Hemen hesaplıyoruz. üç çarpı üç eşittir dokuz. Burada dokuz sayısını elde ettik. İkinci işlemimiz neydi? Parantez içerisindeki işlemler, işlemlerdi çocuklar. Parantez içerisindeki işlemlerimizi hep beraber hep beraber şimdi işli, işliyoruz. yirmi yedi yirmi yedi bölü bölü üç eşittir. yirmi yedi içerisinde kaç tane üç var? Hadi hep beraber sayalım. Parmaklarımızla bulalım çocuklar. Kalemimizi şuraya bırakıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. Kaç tanesi varmış? dokuz tane çocuklar. Hemen dokuzu yaz- yazalım şuraya. dokuz, dokuz çarpı üç, dokuzu üç ile çarptığımızda ne elde edeceğiz? yirmi yedi ve eksi yapıp sıfır elde ediyoruz. Buradaki işlemimiz de dokuz.
Olmak üzere ikinci işlem sırasına göre bir parantezden daha kurtulalım çocuklar. Hemen şunu şurada kenarda hesaplayalım. E, eşit yazmayı unutmuşuz. dokuz eksi üç eşittir altı ve buradaki işlemimiz de altı olacaktır. Ve şimdi yeni denklemimizi tekrar kuralım çocuklar. Yeni denklemimizde ne vardı? dokuz çarpı dokuz artı altı. Şimdi çocuklar ne vardı? Üçüncü işlemimiz. Üçüncü işlemimiz neydi? Çarpma, sonra da bölme dördüncü işlem olarak. Hemen rengimizi değiştirelim. dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz ne yapmaktaydı çocuklar? seksen bir. Çarpım tablosu unutmuyoruz. seksen bir yazıyoruz. Artı olmayacağı için seksen bir kalıyor. Peki diğer buraya seksen bir yazıyoruz. seksen bir artı altı eşittir seksen yedi. Tamamen işlemimiz çocuklar seksen yedi. Hiçbir zaman unutmuyoruz. İşlem sırasını tekrarlıyoruz çocuklar. Bir kez daha tekrarlıyoruz ve bu dersi burada sonlandıracağız. Üst sayı birinci işlem. Parantezler ikinci işlem. Çarp, çarpma bölme üçüncü işlem. Toplama çıkartma dördüncü işlem. Tamam çocuklar. Bugünkü matematik dersimizde son, sonuna geldik. Siz evlerde e, e, kitaplarınızı açın ve karmaşık işlemlere, matematik kitabınızdan karmaşık işlemlerle e, devam edin. Biz zannediyorsam matematik kitabını ben evde unuttum bu kez çocuklar ama sizin evlerinizde muhakkak var. E, sayfaların sonunda sayfaların sonunda e, karmaşık işlemler var. Özellikle üçler, dörtler ve beşler bu tür ödevlerle biraz ilgilensinler. Ben bugün sizi ev ödevi vermiyorum ama mutlaka kendi kitaplarınızdaki ödevleri yapıyorsunuz çocuklar. Buradan da hepinize kocaman kocaman selamlar gönderiyorum. Tüm Makedonya'daki öğrencilere İnşallah tekrar beraber kendi sınıflarımızda öğretmenlerinizle beraber olmak üzere görüşmek üzere çocuklar.